Şu anda gördüğünüz yer On Gözlü Köprü. Diyarbakır'ın olmazsa olmazı. Zamanında buralarda kervanlar rahat gidip gelebilsin diye bu köprü yapılmış ve şimdilerde de hem turistlerin hem de Diyarbakırlıların göz bebeği olmuş. Diyarbakır'a gelip bu köprüye uğramadan hiç kimse gitmiyor. Burada davulcular, zurnacılar sabah 9 akşam 5 mesai gibi çalışmaya geliyorlar. Gelen turistler davulla, zurnayla eğleniyorlar. Ben de çok merak ediyorum. Hadi gidip bir halay çekelim ya. Ah, geldiler bile vallahi.
Bravo!
Yeter, yeter de.
Bravo! Bravo!
Kurban, kurban. <laughs>
Bravo amca, sen nereden geldin? Nereden çıktın? Ay.
Oho, bu nedir da?
Ay amca, senin adın ne?
Ya, Hali Kemal.
Hali Kemal.
He, sen bilmiyordun.
Yeni öğrendim. Şimdi öğrendim.
Valla yeni öğrenmiş, yeni yeni.
Bilmiyordum.
Hali Kemal Toser.
Ya ben nasıl seni bilmiyordum?
Fenomen. Ha veyla.
Nasıl bilmiyordum?
Nerede gelmişsin?
İstanbul'dan.
Vay başım gözüm üstüne geldiniz.
Sen beni tanıyor musun Kemal dayı?
Vallahi adınız neydi ya?
Ya bak beni tanımıyor, görüyor musunuz?
Ya hani yok yok.
Daha yeni öğreniyor.
Adınız neydi ya?
Benim ismim Bahar.
He, Bahar, Bahar'ı çok görmüşüm kurban. Sen misin?
Evet, o benim işte.
Vayla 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 başım gözüm üstüne geldin, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk Kemal dayı.
Bahar Hanım, iyisin inşallah.
İyiyim Kemal dayı, sen nasılsın?
Bahar Hanım ve Hali Kemal.
Evet.
Karşı karşıya gelmişler.
Ay vallahi ne iyi oldu.
Vallahi hayret bir şey ya.
Nasıl böyle bir şey oldu değil mi? Allah karşılaştırdı Kemal dayı.
Ya vallahi. Ha gördün işte.
Evet.
10 yaşındayken bu işi yapmışım.
Ne işi?
Folklorcuyum ben.
Ha sen folklorcu musun?
Folklorcuyum ben. Ben her köye gitmişim, her şehre gitmişim. Yer kalmamış ben gitmişim. Sen bilmişsin.
Ay vallahi bilmiyordum.
Yo ben İstanbul'a gideceğim, İzmir'e gideceğim, Antalya'ya gideceğim, her yere gideceğim.
Kemal amca ben nasıl seni kaçırdım ya?
Uçakla gideceğim geleceğim. Vay ya.
Nasıl öğrenemedim? Olsun, bugün öğrendim, ne güzel oldu.
Normaldir, normal olabilir.
Kemal dayı kaç yaşındasın?
Şimdi kimlikte 57 doğumluyum.
Hı hı.
Fakat 70 falan varım yani.
Gerçeği? Yani ortalama kaç?
Yani 60, kimlikte 67'yim ha.
Kimlikte 67.
67, evet.
Gerçekte?
Gerçek biraz fazladır.
<laughs> Kemal amca sen var ya ben gibi böyle rengarenksin ya.
He, oho, çeşit çeşit elbiselerim vardır. Ben giyiniyorum, ben evvelde böyleyim ben.
Ha niye? Sen
Her, bak özel diktireyim. Bunu özel diktirmişim.
şapkayı.
Bunu özel diktiriyorum.
Ama hiçbiri birbiriyle uyumlu değil.
Uyumludur bak bu aynı değildir.
Tamam bu aynı.
Bak bu da bak bunlar aynı benziyorlar.
Yeşiller var. Ama bu yeşil aynı değil.
Yok bu da.
Tonları var ama.
Ya bu buna benziyor.
<laughs>
Evde vardır çoktur kurban olayım.
Kemal amca bana da diyorlar ki ya sen de giyiniyorsun ama hiç renkler birbirine uyumlu değil diyorlar.
Heh. Yok ömrüdür, şey, güzeldir bak.
Uyumlu mu?
Bu ile bu aynı birbirine benziyor. Yok aynı yok güzeldir yok.
Benziyor değil mi? Kemal amca böyle renkli giyinince kendini daha mı iyi hissediyorsun? Dikkat çekici oluyor değil mi?
Evet, dikkat çok çekiyor şimdi. Ya ben diyorum misafirlerim İstanbul'da gelmişse beni bırakmıyorlar. Çeke çeke fotoğraf çekiyorlar kurban. He.
Herkes seninle fotoğraf mı çekinmek istiyor?
Herkes çekiyor, ben çay da içmiyorum.
Niye?
Bırakmıyorlar.
Aa, ünlü olmak güzel bir şey mi?
Ya vallahi çok güzel bir şeydir ama çok zordur ha.
Ha? Niye zor?
Dedim ya bırakmıyorlar ben çay içeyim kurbanı.
Ama havalı ya.
Zordur. Tabii daha güzeldir mesela.
Hı.
Ünlü olmak çok kolay değildir.
Diyarbakır'da herkes seni tanır mı?
Vay vay Diyarbakır yalnız mı? Böyle kurban.
Bana diyor Diyarbakır. Hele bütün şehirlere, bütün Almanya, İsviçre, Fransa, İsveç, Hollanda, Amerika hepsi beni tanımıyor mu?
Ay hepsi seni tanıyor.
Hepsi beni tanıyor Kur'an-ı Kerim. Dedim Kur'an-ı Kerim'e.
Aa. Kemal dayı sen benden meşhursun o zaman.
Ben çok meşhurum kurban.
Ha, pardon o zaman özür.
Ben size rica ediyorum ben sizde mesela ben demiyorum ben sizde mesela meşhurum falan şöyle.
Özür dilerim, ben sonradan tanıdım. Estağfurullah Kemal dayı.
Yani ben böyleyim işte.
Karın kıskanmıyor mu seni?
Vallahi kıskanıyor biraz evet.
Değil mi? Bak böyle geliyorlar, fotoğraf çektiriyorlar.
Evet. Ya ben diyorum hepsi anam bacım da kurban olayım sen niye böyle yapıyorsun? Niye kıskanıyorsan işte kıskanıyor ha.
Hepimiz kıskancız, doğru.
Ya be bir tane eşim rahmet etti o kıskanç değildi ha.
Ha, senin iki tane mi hanımın var?
Ya. He iki tane vardı. Bir tane rahmet etti bunu getirdi.
Ha, o
12 tane çocuklarım vardır.
İlk hanımın niye seni kıskanmıyordu? O zaman meşhur değil miydin?
O zaman gene meşhurdum. O fakat gençtim fakat böyle değildi ya meşhurluğum böyle değildi.
O zaman daha gençtin, yakışıklıydın. Ha, şimdi daha çok meşhursun.
Şimdi dünya tanıyor ha, dünya tanıyor, dünya.
Yenge ne diyor sana? Gitme dışarı demiyor mu?
Yok yok para götüreyim ya.
<laughs> Parayı götürünce susuyor mu?
He ya para götüreyim ya, düğünlere gideyim mesela, kliplere gideyim, şehirlere gidiyorum, para götüreyim onlara.
Ha. Peki Kemal dayı, bıyıkların çok güzel görünüyor.
He. He öyle mi?
Böyle böyle kaytan bıyık.
Ha o evvel daha çoktu.
Burada herkes bu bıyıkları bırakır mı?
Şimdi bu bıyık Cenab-ı Allah veriyor.
Doğru. İşte.
Bakım yapıyorum ben.
Nasıl bakım yapıyorsun Kemal amca?
Tabii bakım mesela böyle yapmasam, güzel yapmasam olur mu?
<laughs> Yenge daha çok kıskanacak ama bak.
Kıskanç olsun ben ne yapacağım kurban olayım ya.
<laughs> Tarağı var mı?
Vallahi. Ya orada nasıl yok?
Ya kremleri, boyası.
Ya. Valla boya bazen boya yapıyorum.
Ha.
Krem mrem vurmuyorum aslında.
Şuradan yengeme bir seni seviyorum aşkım de ya.
Sevim hanım ben seni seviyorum ya. Sen de beni iyice sev ha kurban olayım.
<laughs> Şarkı söyler misin?
He.
Ya hadi bir tane türkü söylesene.
Diyarbakır malamen teda digre gulamen. Diyarbakır malamen teda digre gulamen. Roja tijmen dürketi Periketiye canı emen ah. Roja tijmen dürketi Periketiye canı emen. Ey yaramen zuverey eşa canem zümerey Ey yaramen zuvere, eşa canem zuvere, wesketim mewe sikrate, birindarım zuvere, beten açım dakamen, heta roja maşere.
Diyarbakır güzel bağlar,
Xan ve lorke,
suları buz gibi çağlar.
Delale lorke,
Canım oynamak istiyor.
Delale lorke,
Canım oynamak istiyor.
Delale lorke, kene bile feni lorke, çavleşem lorke.
lorke, Ah! Haydi Kemal amca. Hadi gelin, gelin, gelin.
Bir, iki, üç. Gelin, gelin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.